Efendim merhabalar. Amerika'da ve İngiltere'de bazı değişiklikler oldu. Bugün Truss istifa etti. kırk dört günlük bir başbakanlık. Çok kısa. İngiltere tarihinin en kısa başbakanlık dönemi. Hatırlayın, Amerika'da da tıpkı Türkiye'de bugünlerde olduğu gibi muhalefet çok güçlü bir şekilde kenetlenmiş, demokratların adayı Biden'ı destekleme kararı vermiş ve ne olursa olsun Trump'ı yenmeliyiz motivasyonuyla sandıklara gitmişti. Peki ne oldu? Amerika'da olan şu: sadece Trump'ı yenmek için bir araya gelen kitle ilerlemiş yaşına rağmen Biden'ı aday gösterdi. Ancak onda uzlaşabildi. Daha doğrusu partinin içindeki tartışma sürecinden Biden çıkabildi ön seçimle ama Amerika'da tam bir hayal kırıklığı yaşandı. Rakamlara, olaylara, politikalara hakim değil. Herkes seçim akşamı parlamentoyu, kongreyi basan, ölümlere neden olan, vandallarla birlikte seçime giden Trump'ın tekrar Amerika'nın başkanı olup olamayacağını tartışıyor. Trump tekrar Amerika'nın başkanı olacak mı? Bunu bilemiyoruz ama Amerika'nın bir sonraki başkanının çok büyük bir ihtimalle Cumhuriyetçilerden seçileceğini artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Zira Biden'la birlikte yaşanan hezimet ve çöküş, Biden'ın ne ekonomiyi düzeltebilmesi, ne Amerika'ya dış politikada çok itibarlı bir yere taşıyabilmesi, ne de pandemide etkin adımlar atabilmesi gibi hedeflere ulaşamayınca Biden dönemi bu şekilde kapanacak. Peki İngiltere'de Truss niçin bu kadar erken veda etti? Ve hepsinden önemlisi şu: bu değişiklikler sonrasında başarılı olamayan başkan ve başbakanlar Türkiye'deki muhalefete ne fısıldıyor? Buradan çıkartmamız gereken dersler ve sonuçlar neler? Devletin her kurumuna çok güçlü bir şekilde hakim olan, yargının tamamına yakınını ele geçirmiş olan, medyanın tamamına yakınını avucunun içinde bulunduran Erdoğan, iktidardan seçimle gittiği gün iktidardan ayrılmış mı olacak? Geriye bıraktığı Türkiye üzerine muhalefet ne kadar zaman dilimi içinde ne inşa edebilecek gibi bazı çok önemli soruları da tartışmamız gerekiyor. Muhalefeti bekleyen seçim sonrası Türkiye ve ondan sonrasına projeksiyon tutmaya çalışan kanalı yakından takip edenler hatırlayacaktır. Bu gidişat, bu istikamet o kadar büyük bir enkaz bırakacak ki A K P'nin bıraktığı enkaz üstüne bir dönemde muhalefet çok büyük başarılar elde edememe riskiyle karşı karşıya geleceği için A K P'li elitler dışarıda durup ellerini ovuşturup tekrar iktidara gelebilmenin hesaplarını yapabilirler. Bu hesap içinde olabilirler tezini e, tartışmaya açmıştım. Hatta hatırlayacaksınız Şevki Yılmaz örneğini vermiştim. Çıkıp ne demişti? Hazinede şu kadar altın varmış. Altın mı bırakılır hazinede? Hepsini satın savun, bu hırsızlara bırakmayın. Seçimi tekrar kazanın. Sonra Bağda harabul Basra. Hiç de önemli değil. Ülke batarsa batsın, yerle bir olursa olsun. Şimdi bak, yılın ilk dokuz ayında hazinenin kur korumalı hesaplara ödediği, mevduatlara ödediği tutar seksen beş milyar T L. Bunun ne demek olduğunu size şöyle izah etmeye çalışayım. Türkiye'nin verdiği bütçe açığının neredeyse iki katı. Şimdi bu ülkeyi bilerek iflasa sürüklemek değil de ne? Bu muhalefete uzun yıllar belini doğrultamayacağı büyük bir çöküş hediye etmek değil de ney? A K P'yi çok yakından takip edip geçmişte Erdoğan'ı ve A K P'yi çok sıkı bir şekilde destekleyen ama daha sonra Deva Gelecek Partisi çizgisindeki muhalifler gibi kararda yazmaya başlayan Ahmet Taşgetiren A K P'nin seçimden ümidini kestiğini ve farklı hesaplar yapmaya başladığını yazmış. Yani diyor ki özetle, geçmişte dillendirdiğimiz tezin altını çiziyor. O kadar büyük bir enkaz bırakacaklar ki bugün nasıl Amerika'da Trump tekrar Amerika başkanı seçilebilir mi acaba tezi tartışılıyorsa, nasıl Trump'ın popülaritesi Biden'ın çok daha ötesinde ve yüksekse, yakın gelecekte Türkiye'de de böyle bir tuzak kurulabilir ve karşımıza böyle bir tablo çıkabilir. Zira Financial Times yazdığı son makalede diyor ki Erdoğan seçim öncesi harcama çılgınlığına hazırlanıyor. Öyle bir para saçacak, öyle bir dağıtacak ki hem seçim foto finişle bitecek. Belki muhalefet doğru adayla yola çıkamazsa Erdoğan tekrar seçilecek. Hadi seçilemedi diyelim. Türkiye öyle bir yere savrulacak ki o harcadığı paralardan dolayı muhalefetin büyük bir başarı elde etmesi ve Türkiye'yi tekrar ayağa kaldırması hiç de kolay olmayacak. O zaman bu gerçekleri masa üstüne koyarak tartışmamız gerekiyor. Madem tarihi bir seçime doğru gidiyoruz, muhalefet tarihi bir hassasiyetle işi sıkı tutmalı. Birbiriyle atışıp dışarıda işte ben partimin oyunu nasıl artırırım hesaplarını bir tarafa bırakmalı. Çok sıkı bir şekilde muhalefet yaparak bu seçim ekonomisinin fotoğrafını çekip milletin önüne koymalı. Bugün Akşener çok güzel bazı rakam, rakamların altını çizdi. İşte böyle bunları sürekli tekrarlayarak Erdoğan'ın ülkeyi bir seçimi daha kazanma pahasına nasıl bir uçuruma sürüklediğini izah ederek halkla uzlaşılmalı ve kararsızların satın alınamayacak seçmenler oldukları onlara defaatle anlatılmalı. Bugün Merkez Bankası faizleri tekrar açıkladı, faiz puanlarını açıkladı. Dünyada geçmişte hiçbir ekonomide görülmediği, bugün gelişmiş ülkelerin hiçbirinde, hiçbirinde Benzer kararların alınmadığı şekilde Türkiye, Erdoğan ekonomistim ekonomistim diye yırtınan Erdoğan'ın çizdiği çizgi istikametinde, ekonomik politikalar, finansal politikalar istikametinde büyük bir iflasa doğru sürükleniyor. iki bin yirmi iki yılında öngörülen faiz ödemesi iki yüz kırk iki milyar dolarmış. Bu üç yüz kırk bir milyar dolara çıkmış. Hani faize karşıydık, hani faiz, nas, ortalığı dumana katıyorduk. İşte politika faizini düşürmeyle, göstermelik faiz şovu yapmayla olmuyor. Ülkede resmi enflasyonun yüzde yetmiş seksenlerde, gayri resmi enflasyonun yüzde yüz yetmişlere çıktığı bir ortamda siz kağıt üstünde faizleri düşürerek nasçılık oynadığınızı iddia edersiniz. Ama sonuç olarak bütçeye yansıyan ödemeler Cumhuriyet tarihinin en yüksek, en rekor ödemelerine gelmiş olur. Babacan da bir rakamın altını çizmiş. Diyor ki sadece bu sene ödeyeceğiniz faiz ve kur farkıyla tam bir milyon aileye bedava konut hediye edebilirdiniz. Yani zenginlerin Erdoğan'ın açtığı kur korumalı e, hesaplara para yatırdıklarında şayet dövizin altında faiz alıyorlarsa Erdoğan sizin vergilerinizden onlara para veriyor, para saçıyor ve aradaki farkı kapatıyor. Yani faizin üstüne bir de kur farkı ödüyor Erdoğan. Ama sorsanız çıkıp diyecek ki işte biz bu ülkeyi faiz lobicilerine emanet etmeyeceğiz ve işte dindarların onun üstünden gönlünü kazanmaya çalışacak. İngiltere'de Başbakan Liz Truss tam kırk dört gün sonra istifa etti. Çok yanlış bir ekonomi politikasını tercih etti. Çok e, radikal bir şekilde eleştirildi. Attığı hamleler neticesinde e, hiçbir netice alamadı ve çöküntüyü daha da büyüttü. Ekonomik kriz, finansal kriz tırmanmaya başladı. Son kırk yılın en yüksek enflasyonu ile imtihan olmaya başladılar ve bugün açıklanan oranlara göre İngiltere halkının yüzde altmış beşi kararsızlar dağıtıldığında Brexit'e karşı olduğunu söylüyor. Yani İngiltere tarihinin en büyük hatalarından biri Avrupa Birliği'nden çıkmaktı. Ee, yine kanalı takip edenler hatırlayacaktır. Bir iki seneye kalmayacak çok büyük pişmanlık yaşayacaklar. İngiltere normalde diplomasi zekası ve dehasıyla anılan bir ülkedir. Ama tarihlerinin en acı, en dramatik kararını aldığını söylemiştik. İngiliz halkı pişman olmuş durumda. Demek ki neymiş? Gelişmiş demokrasilerin halkları bile bazı elitist projeleri anlayamayabiliyor ve bazı şeyleri halka sorarken iki kere, üç kere dikkat etmek gerekiyor ya da iki kere üç kere ince eleklerden geçirmek gerekiyor. Öyle her şeyi referanduma sunamazsınız. Her şeye referandumla karar veremezsiniz. Sokaktaki insan Avrupa Birliği gibi stratejik ve kompleks bir yapının ülke için ne kadar değerli, kıymetli olup olmayacağını ölçemeyebilir. Avrupa Birliği'ne hayır ve Brexit'e evet denilen süreçteki İngilizlerin en büyük motivasyonlarından biri neydi biliyor musunuz? Avrupa Birliği'nden dolayı ülkemize çok fazla yabancı ve göçmen geliyor. Bunu durduracağız. Durdurabildiler mi? Hayır. İşte yabancı düşmanlığı, ırkçılık, faşistlik, aşırı sağcılık bir ülkenin kaderini nerelere sürükleyebiliyor? Kaderi farklı yönlere sürüklenmiş başka bir ülkeyle birazcık da gülerek ve gülümseterek e, yorumumu tamamlayacağım. Bugün T R T Haber bir tweet atmış. Diyor ki Muammer Kaddafi'nin ölümünün üzerinden on bir yıl geçti ama Libya istikrara kavuşamadı. Ülkede bir türlü gerçekleşemeyen seçimler yıllardır süren krizin en büyük sebebi. Evet, orada bir kaos oluştu, bir failed state oluştu, çöken bir devlet var ama şair burada ne demek istemiş diye düşündüğünüzde şu haberin gizli öznesi şu: yerli ve milli diktatörünüze, despotunuza sahip çıkın. Zira onu da kaybederseniz elinizde işleyen bir devlet bile kalmayabilir. Bir başka komik haber de, buna çok fazla güleceğiz, göreceksiniz. Türkiye'nin sanki bir yerli telefonu varmış gibi yurt dışından gelen telefonların kayıtları çok büyük diplomatik ve detaylı işte şartlara bağlanmış. Göreceksiniz, bu Almancıların A K P'den kopuşu için çok büyük bir neden olacak. Almancılar öyle bir isyan edecekler ki ya A K P bu kararından geri dönecek ya da yurt dışındaki sandıklarda oyu daha fazla düşecek. Zira Almancıların kırmızı çizgisi iPhone'ları ve cep telefonlarıdır. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.